Babası adına Deli Hüseyin derler. Bu adam e, halkın çok itibarını kazanmış, teveccühünü kazanmış. Onun için halk tarafından ikinci bölük komutanlığına tayin olmuş. Bu kadar şerefli iş yapmış olan bir adamın tarihe geçmesine kızı mani oluyor. Ne kadar garip şey. Şimdi bunu devlet arşivine gönderdik. Orada fedakarlıklar geçenlere her başkalarında olduğu gibi bir İstiklal Madalyası verilmesi gerekir. Çünkü İstiklal Madalyası biliyorsunuz insanların göğüslerine taktıkları en güzel bir, şerefli bir şey. Vatana hizmetini gösteren bir şey. Onun için e, bu defterin bir an evvel şeye verilmesi lazım. Devlet arşivine. Ankara Yüksek Öğretmen Okulu'nda e, Tevfik Yavuzer var. Bu Tevfik Yavuzer e, anlattığına göre bu efendi şeye bir e, hocayla tanışıyor. Bu hoca ona diyor ki bin dokuz yüz on dokuzda biz Karaman Medresesi'nde okuyorduk. Karaman'da Atatürkçüler çok, çok azdı, padişahlar çoktu. Onun için padişahlık taraftarları çok olduğu için e, Mustafa Kemal taraftarlarını döverlerdi. Onlar kaçar gelirdi, biz medreseye saklardık. Bu sırada Ulukışla'dan elli atlı geldi. Şehir içinde dolaştılar, konuşmalar yaptılar. Hasılı e, hem e, istasyondaki Fransızları kovdular, hem de halkın büyük bir kısmını Mustafa Kemal tarafına çevirdiler, gittiler.
Hı.
Ve bu kadar şerefli iş yapan, bu kadar büyük iş yapan Ulukışlalıların defterinin böyle bir öğretmen tarafından saklanması ve devlet arşivinden uzak durulması çok e, fena bir şey. Ve e, bunun inşallah en kısa zamanda oradan aldırılıp efendim devlet arşivine geçirilmesi lazım.
Öğretmen niye saklıyor onu?
Efendim?
Öğretmen niçin saklıyor?
Bunu sakladığı, acaba bunu satarım da biraz para alırım mı diye karısı saklıyor. Karısı da dediğim o Deli Hüseyin'in, yani e, ikinci bölüm komutanlığını yapmış olan e, askerlikte subayın komutan olması normal.
Hı.
Ama e, halktan birinin, halkın teveccühünü kazanarak, sevgisini kazanarak bir bölük komutanlığı yapılması çok önemli bir şey. Bu kadar şerefli işi Deli Hüseyin yapmış ama kızı onun yaptığını saklıyor. Evet.